Hayal Ailesi. Adrian bir dakika dur. Okul buraya park edebilirsin.
Polen, burada park edilmez diye bir işaret var. Neyini anlamıyorsun sen?
E peki önündeki arabalar nasıl park etmiş acaba?
O arabalarda da polisi çağırmalıyız. Onlar yasayı çiğnediler. Ben çiğnemem.
Tamam o zaman zaten geç kaldık. Oh. Biz gidelim, sen park etme yeri bul.
Sonunda annem ve babam benim için okul bakıyorlar. <laughs>
Nerede benim çayım? Nerede benim çayım? Nerede? Nerede?
Ee, mer- merhabalar. Ee, biz okul ka- kaydı için gelmiştik de.
Benim okul müdürü Haluk Bey. Aynı zamanda tarih öğretmeniyim. Ve siz de geç kaldınız.
Ya a- ama biz çok geç kalmamışızdır umarım.
Ee, tam beş dakika. Benim öğle aram. Şimdi ben on iki çorba yerine on bir çorba içeceğim.
Ee,
Çorba içeceğim ben. Çorba. Çorba. Çorba.
pardon, pardon, Hulk, Haluk Bey, şey, özür dilerim, bir düşündüm de ben Lili daha okula hazır değil gibi. Ben gidiyorum.
Ha, yani para yok mu? Canım ne oldu? Lili, anneni kim ağlattı?
İçeride bir adam vardı. Hulk'a benziyordu.
Hulk mu?
Adrian ben ben Lili'nin e, okulda okumasını istemiyorum çünkü e, oradaki hocalar çok bağırıyor ve Lili'nin sinirli ve çok hırçın olmasını istemiyorum.
Aa, tamam tamam tamam. Lili, anneyi bir kafeye götürelim, tamam mı? Anne kendini toplasın.
Tamam.
Burası iyi bir yermiş. Burada sipariş verelim. Bakar mısınız?
Buyurun, ne istersiniz?
Benim için bir limonata lütfen.
Peki siz hanımefendi?
Ben de bir papatya çay alayım.
Tamam, hemen getiriyorum.
Anne, artık üzülme.
Tamam kızım, iyiyim.
Buyurun, siparişleriniz geldi.
Bak babacığım, benim telefonumda bir oyun var. Orada bir öğretmen var.
Ha, beraber bir inceleyelim. My Teacher, öğretmenim. Oyna. Lili, hangisini oynamak istiyorsun? Tamir mi? Boyama mı? Müzik mi? Yoksa... Bunlar ne anlamıyorum.
Aa,
Çanta ve oyuncaklı bir şey var. Kız ve erkekli bir şey de var.
ee, bilmiyorum ki. Çanta ve oyuncak nasıl?
Giriyoruz. Aa, burası çok kötü. Burayı temizlemeliyiz.
Hemen temizleyelim. Sınıfımız kirli olmasın değil mi baba?
Muzu çöp kutusuna atacağız.
Evet.
Kola şişesini geri dönüşüme atıyoruz.
Evet.
Şimdi pizza. Çöp kutusu. Başka neyi atabiliriz? Bir tane şişe daha.
<laughs>
Şimdi de elma.
Elmayı çok severim ama bu çürümüş.
Şimdi bu da bir kağıt parçası.
Onu da geri dönüşüme.
Tamam, her şeyi yaptık.
Yuppi!
Eşyaları raflara koyacağız. Mesela sıvı yapıştırıcı. Kitabı nereye koyacağız? Kitapla, kitap rafına.
Evet, kitaplar rafa.
Evet, diğer kitabı da. Kalemi kalemliğe koyacağız.
Bir sürü kitabımız oldu. Yaşasın.
Diğer kalemliğe cetveli koyduk. Şimdi üçüncü kitap var.
<laughs>
Makası da bir kalemliğe. Başka temizleyecek ne var?
Bitti mi yoksa?
Bilmiyorum neyi koyacağım. Aa, kalem kutusu yanlış yerdeymiş.
Anladım.
Boyamak için palet. Bir kitap daha. Şimdi sandalyeleri döndüreceğiz. Hopa! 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 Yerleri silme zamanı. Yerler tertemiz. Masayı ve sandalyeleri silerim.
Evet, hiç toz kalmasın.
Evet.
Ay, kendime geldim. Hadi eve gidelim artık.
Tamam, eve gelince biraz daha oynarız.
Umarım Lili'ye çok güzel bir okul buluruz.
<laughs> Leo, bak ne kadar şanslısın. Peri bir bakıcın var. <laughs> Leo, anne baba geldi. Hemen bakıcı Ayşe olmalıyım. Kapıyı açabilirim.
Hoppa.
Leo'cum merhaba. Bak bu sarı. Bu da pembe.
Ay Ayşe Hanım, ne kadar zor bir gün geçirdim bir bilseniz.
Ya öyle mi? Lili, görmeyeli ne kadar büyümüşsün böyle sen.
Evet Ayşe abla, büyüdüm.
Sesin de değişmiş. Saçların uzamış. Çok güzel bir genç kız olmuşsun Lili.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bak bu sarı.
Ay bir türlü Lili'ye okul bulamadık ya, değil mi Lili?
Bu mavi. Yeşil.
Evet, bana okul bulamadık. Ben Hulk gibi öğretmen istemiyorum. Keşke bir sihir okulu olsa, sihirli öğretmenler olsa.
Yeşil.
Hmm.
Pembe.
Merak etme Lili.
Mavi. Mavi.
Sihirli okullar sihirli öğrencileri bir şekilde bulurlar. <laughs> Hoşçakalın.
Ne demek istedi acaba?
Ben de anlamadım Polen.
Hmm.